Yay.
Yaylar koşar, iyi koşup zıplayabilmeleri için altındaki süngerlerde e, yayların tam olarak ses çıkartmamasını sağlıyor.
Ha.
Şöyle
Çok her şeyi düşünmüşsün ya. Her türlü kamuflajı, sessizliği.
bu çocuğu e, bırakmayacağız.
<laughs>
Kazanırsak bu çocuğu takip alacağız.
Bu benim asıl icat. Şurada iz.
Sen nasıl bir cevhersin ya?
Evet, çok insansız deniz
Bu da insansız deniz aracı.
Pervane, motor, güç kaynağı, başlatma tuşu.
deniz aracı.
E, tabii bu daha henüz tam bir şey değil, kamera.
Hmm, hmm.
Yapmadığım için tamamen
İsmin
Öyle ya şimdi.
şekli.
neydi senin çocuğun?
Ahmet Ethem Aydın. Ahmet
Ahmet
Ahmet Ethem Ay
Ethem Aydın.
Ethem.
Ahmet Ethem Aydın.
E, ama bunlar benim asıl icadım değil.
Süpersin.
Asıl icadım burada bir yerdeydi.
Göster bakalım bize.
Çizdim ama nereye çizdim şu an? Defter çok büyük olduğu için. Bu bir tane araç, insanlı, kamera,
Ay düşüyorum.
Hmm, hmm,
kasa, bir tane top gibi silah var. Tekerlekler sayesinde karada gidebiliyor.
Hı.
Helikopter ayağı ve helikopter ayak, ayak ayaklarının içinde havayla şişebilen bir e, kolluk maddesinden yapılmasından dolayı böyle şiş, suya girdiğinde şişiyor ve büyük olduğu için e, nasıl anlatsam, hem o yüzden suda yüzüyor, tekerlekleri sayesinde karada gidiyor, pervaneleri sayesinde de havada gidebiliyor.
hmm. Havada hem karada hem havada hem denizde.
Gidebiliyor.
Süpersin sen ya. Harika bir çocuksun.
Sen daha vatana çok şey, çok hizmetlerin olacak belli.
Evet, çok hizmetlerin olacak. Teşekkür ederiz. Bizimle bunu seninle biz tanıştığımız için, tanıştırdığın için kendi emeklerinle, kendi gücünle bize kendini tanıttın.
Canım benim. Ahmetciğim. Tebrik ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Tamam mı? Oldu.
Eline sağlık.
Ben de teşekkür ederim de oğlum. Ben de teşekkür ederim. Uğradığınız için.
Mustafa abi,
Harikasın.
Ha.
sen ne ara geldin?
Bak.
Ben seni seyredeyim sabahtan.
<laughs>